Herkese merhaba arkadaşlar, özellikle de sınava hazırlanan değerli dostlarım. Biyolojinin tam da kalbine, yani yaşamın o temel yapı taşı olan hücre konusuna hoş geldiniz. Bakın, hücre konusu T Y T'de hem en temel konulardan biridir, hem de en çok soru gelen yerlerden. Biliyorum ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir, gözünüzü korkutabilir ama hiç endişelenmeyin. Bu anlatımda hücrenin en ince ayrıntısına kadar her şeyi birlikte halledeceğiz. Amacımız ne? Bu konudan tek bir soru bile kaçırmamak. Hazırsanız şimdi yaşamın o muhteşem fabrikasının kapılarını aralayalım ve içeriye derin bir yolculuk yapalım. Peki bu yolculukta bize neler bekliyor? Hemen yol haritamıza bir göz atalım. Önce işin alfabesiyle, yani hücre teorisinin temelleriyle başlayacağız. Sonra ökaryot bir hücrenin kapısını açıp içeri gireceğiz. Bütün kısımlarını, bütün organellerini detaylı bir tura çıkarak inceleyeceğiz. En sonunda da acaba öğrendik mi diye kendimizi sınamak için sınav ayarında sorularla bilgilerimizi şöyle bir test edeceğiz. Evet, ilk bölümümüzle başlıyoruz, hücre teorisi ve tipleri. Burada bütün biyolojiye yön veren, tüm hücreler için geçerli olan temel kuralları öğreneceğiz. Yani konunun sağlam bir zeminini oluşturacağız. Karşımızda modern hücre teorisinin dört temel direği var. Bunlar adeta biyolojinin anayasası gibidir. Çok önemli. Gelin tek tek bakalım. Birincisi diyor ki, bütün canlılar bir veya daha fazla hücreden oluşur. Yani ister tek hücreli bir amip olun, ister trilyonlarca hücreden oluşan bir insan, fark etmez, yapı taşınız hücredir. İkincisi, hücre metabolik faaliyetlerin gerçekleştiği temel birimdir. Ne demek bu? Yani solunum, boşaltım, sindirim gibi aklınıza gelen bütün yaşamsal olaylar o küçücük fabrikaların içinde olup biter. Üçüncüsü, bütün hücreler önceden var olan hücrelerin bölünmesiyle meydana gelir. Bu madde çok devrimsel bir maddedir. Yani yaşam durup dururken kendiliğinden oluşmaz, her hücre bir önceki ana hücreden bölünerek ortaya çıkar. Ve son olarak dördüncüsü, her hücrenin bir beyni, bir yönetim merkezi vardır. Yani faaliyetlerini yöneten ve kalıtım yoluyla bilgileri sonraki nesillere aktaran D N A ve R N A gibi genetik bir materyale sahiptir. Bu dört maddeyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi bu karmaşık yapıyı daha iyi anlamak için harika bir benzetmemiz var. Hücre bir fabrika. Düşünsenize, fabrikanın tam merkezinde her şeyin yönetildiği bir ofis var, değil mi? İşte o çekirdek. Bütün üretim planları, bütün emirler oradan çıkıyor. Peki bu fabrikanın içinde çalışan departmanlar, işte onlar da organeller. Kimi enerji üretiyor, kimi protein yapıyor, kimi paketleme yapıyor, kimi de atıkları temizliyor. Peki fabrikanın etrafını çeviren duvarlar ve güvenlik, işte o da hücre zarı. İçeri kim girecek, dışarı kim çıkacak, hepsini o kontrol ediyor. Bu fabrika benzetmesi, organellerin görevlerini aklınızda tutmak için size inanılmaz yardımcı olacak.
Yaşamın bu fabrikaları temelde iki farklı mimariye sahip. Solda gördüğümüz bizlerin, hayvanların, bitkilerin ve mantarların yapı taşı olan daha gelişmiş, daha karmaşık, içinde bir sürü odacık, bir sürü bölüm olan ökaryot hücre modeli. Sağda ise çok daha basit, daha ilkel yapılı prokaryot hücreyi görüyoruz. Bakteriler ve arkeler bu gruba giriyor. Görseldeki farka bir bakın. Soldaki ne kadar teferruatlı değil mi? İçinde bir sürü yapı var. Sağdaki ise onun yanında çok daha sade duruyor. İşte bu temel ayrımı şimdi daha da detaylandıracağız. Şimdi geldik sınav için en kritik noktalardan birine, bu karşılaştırma tablosuna. Arkadaşlar burayı adınız gibi bilmeniz gerekiyor çünkü soruların çoğu bu farklardan geliyor. Bakın en ama en temel ayrım ne? Ökaryotlarda genetik materyali koruyan, zarla çevrili mis gibi bir çekirdek var. E bir de zarlı organelleri var tabii. Ama prokaryotlara baktığımızda durum farklı. Genetik materyal sitoplazmanın içinde öylece dağınık duruyor. Ve ribozom dışında, altını çiziyorum, ribozom dışında zarlı hiçbir organeli yok. Peki sınavda ne sorarlar? Hangisi ortaktır diye sorarlar değil mi? İşte o zaman hemen aklınıza ne gelecek? Ribozom. Çünkü zarsız ikisinde de var. Sonra ne var? E her ikisi de hücre sonuçta. Hücre zarı olacak, içi sitoplazmayla dolu olacak ve tabii ki bir genetik materyali olacak. İşte bu dört ortak özelliği asla unutmuyoruz. Bu tablo sizin için bir kurtarıcı olabilir benden söylemesi. Tamam, temel ayrımı anladığımıza göre artık bir sonraki bölüme geçebiliriz. Şimdi ökaryot fabrikanın içine daha detaylı bir tur yapacağız. Turumuza fabrikanın ana üretim sahasından, yani sitoplazmadan ve orada bulunan zarsız temel makinalardan başlayacağız. Sitoplazma, çekirdek zarıyla hücre zarı arasını dolduran o jel benzeri yarı akışkan sıvıdır. Ama sadece sıvı değil tabii. İçinde bütün organeller yüzüyor, bütün yaşamsal reaksiyonlar burada gerçekleşiyor. Fabrika benzetmemize dönersek, sitoplazma bütün departmanların, bütün işçilerin ve makinelerin içinde bulunduğu o devasa üretim alanıdır. Aslında iki kısımdan oluşur. Sitozol dediğimiz sıvı kısmı ve bu sıvının içinde asılı duran organeller. Sıradaki durağımız ribozom. Kendisi zarsız bir organeldir ve bu yüzden prokaryot, ökaryot demeden tüm canlı hücrelerde bulunur. Bu bilgi cepte. Peki görevi ne? D N A'dan gelen şifrelere göre protein ve enzimleri üretmek. Yani fabrikanın en çalışkan işçileri bunlar. Büyük ve küçük olmak üzere iki alt birimden oluşuyorlar ve protein sentezi sırasında bir araya geliyorlar. Sitoplazmada böyle serbest gezenleri de var, endoplazmik retikulumun üzerine yapışmış olanları da, onu da birazdan göreceğiz. Şimdi de sentrozoma bakalım. O da ribozom gibi zarsız bir organel, iki tane sentriyolün birbirine böyle dik durmasıyla oluşuyor. Peki nerede bulunur? Hayvan hücrelerinin çoğunda ve ilkel yapılı bitkilerde. Bakın bu önemli bir ayrım, gelişmiş bitki hücrelerinde ve mantar hücrelerinde sentrozom yoktur. Bu sınavlarda sıkça kullanılan bir ayırt edici bilgidir, unutmayın. Görevi ise hücre bölünmesi sırasında kromozomları kutuplara çekecek olan iğ ipliklerini organize etmek. Yani hücre bölünmesinin trafik polisi gibi bir şey.
Zarsızları bitirdik. Şimdi fabrikanın üretim, paketleme ve atık yönetimi gibi işlerini yapan, birbiriyle bağlantılı bir sistem oluşturan tek kat zarla çevrili organelleri keşfetme zamanı. Karşınızda endoplazmik retikulum ya da kısaca E R. Fabrikanın içindeki yollar, tüneller, yani iç taşıma sistemi. Bakın, çekirdek zarından başlıyor ve hücrenin içine doğru bir ağ gibi yayılıyor. Bu kanallar ve borucuklar sistemi sayesinde hücre içinde üretilen maddeler bir yerden bir yere çok daha hızlı ve verimli bir şekilde taşınıyor. İki tipi var, granüllü ve granülsüz. Şimdi bu iki tip arasındaki fark çok önemli. Granüllü E R N, üzerinde adından da anlaşılacağı gibi minik granüller yani ribozomlar var. Bu yüzden görevi hücre dışına gönderilecek proteinleri, mesela hormonları, enzimleri üretmektir. Granülsüz E R N'nin ise üzerinde ribozom yok, yüzeyi pürüzsüz. Onun işi daha farklı. Yağ yani lipid ve steroid hormonları sentezler. Karaciğer hücrelerimizde ilaç ve alkol gibi zehirli maddeleri zararsız hale getirir ve kas hücrelerimizin kasılıp gevşemesi için çok önemli olan kalsiyumu depolar. Gördüğünüz gibi görevleri bambaşka. E R'de üretilen veya taşınan ürünlerin bir sonraki durağı neresi? Tabii ki Golgi aygıtı. Golgi, fabrikanın kargo ve paketleme departmanı olarak düşünebilirsiniz. E R'den gelen ürünler küçük kesecikler içinde Golgi'ye gelir. Golgi bu ürünleri alır, üzerlerinde son değişiklikleri yapar, sınıflandırır ve güzelce paketler. Sonra da gideceği yere göre, yani hücre dışına mı, başka bir organele mi, adresini belirleyip yola çıkarır. Bakın resimde ne kadar güzel anlatılıyor. E R'den gelen vezikül Golgi'ye ulaşıyor, işleniyor ve sonra salgılanmak üzere hücre zarına doğru gidiyor. Hücrenin adeta posta servisi gibi çalışıyor. Golgi'nin ne kadar çok iş yaptığını bu listeye bakınca daha iyi anlıyoruz. Sadece paketleme ve salgılama yapmıyor, bitki hücrelerinde hücre duvarının yapısına katılan selülozu sentezliyor. Yine bitkilerde hücre bölünürken ortada oluşan ara lameli yani hücre plağını oluşturuyor. Hücre zarındaki glikoprotein ve glikolipid gibi önemli molekülleri yapıyor ve en önemlilerinden biri hücrenin midesi diyebileceğimiz lizozomları üretiyor. Yani bir hücre ne kadar çok salgı yapıyorsa, mesela tükürük bezi hücresi, o kadar gelişmiş bir Golgi'ye sahiptir diyebiliriz. İşte Golgi'nin ürettiği o önemli organel, lizozom. Kendisi hücrenin çöp öğütme ve geri dönüşüm sistemi. İçinde o kadar güçlü sindirim enzimleri var ki, hücrenin yaşlanmış, işe yaramayan organellerini, dışarıdan giren mikropları veya büyük besin moleküllerini anında parçalıyor. Böylece hem hücreyi temiz tutuyor, hem de parçaladığı maddelerden geri dönüştürülebilenleri tekrar kullanılabilir hale getiriyor. Bu kontrollü yıkım işlemine otofaji deniyor, aklınızda bulunsun.
İşte size potansiyel bir sınav sorusu daha. Bu sıralamayı çok iyi bilmeniz lazım. Bakın mantığını kuralım beraber, ezber yapmayalım. Lizozomun içinde ne var? Sindirim enzimi. Peki enzim neyden yapılır? Proteinden. Harika. Protein fabrikası neresiydi? Ribozom. O zaman her şey ribozomda başlıyor. Bu üretilen ham protein bir taşıma bandına ihtiyaç duyar. O da kim? Endoplazmik retikulum. Proteinimiz eğer de taşındı, biraz şekil şemal aldı ama son dokunuşlar, paketleme, üzerine adres etiketi yapıştırma işi kimde? Tabii ki Golgi'de. Golgi bu proteini alıyor, son haline getiriyor, bir keseciğin içine koyuyor ve al sana lizozom diyor. Gördünüz mü? Ribozom, eğer, Golgi ve hop lizozom. Bu zincir sorularda banko karşınıza çıkar demedi demeyin.
Tek zarlıları da hallettik. Şimdi rotamızı fabrikanın enerji santrallerine çeviriyoruz. Yani enerji dönüşümü gibi kritik bir işi yapan çift katlı zarla çevrili organellere.
Ve karşınızda hücrenin enerji santrali, mitokondri. Görevi oksijenli solunum yaparak besinleri parçalamak ve hücrenin kullanabileceği enerji paketi olan A T P'yi üretmek. Çift zarlı olduğuna dikkat edin. Dış zarı düz ama iç zarı krista adını verdiğimiz bu kıvrımlı yapıya sahip. Peki neden kıvrımlı? Çok basit bir mantığı var. Yüzey alanını artırmak. Ne kadar çok yüzey, o kadar çok enzim, o kadar çok A T P üretimi demek. Enerjiye çok ihtiyaç duyan kas, sinir ve karaciğer hücrelerimizde sayıları yüzlerce hatta binlerce olabilir.
Fabrikanın bir de güneş enerjisi panelleri var. İşte bu da kloroplast. Sadece bitkilerde ve algler gibi fotosentez yapan ökaryotlarda bulunur, ışık enerjisini kullanarak su ve karbondioksitten besin, yani kimyasal enerji üretir. O da mitokondri gibi çift zarlıdır ve en ilginç özelliklerinden biri tıpkı mitokondri gibi kendine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozomları vardır. Bu ne anlama geliyor? Kendi kendine çekirdeğin kontrolünde çoğalabilir ve bazı proteinlerini üretebilir demek. Bu durum, bu iki organelin milyarlarca yıl önce hücre tarafından yutulmuş bakteriler olabileceğini söyleyen endosimbiyotik teorinin de en güçlü kanıtıdır.
Bu tablo, bu iki süper gücün aslında birbirinin tam tersi olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, hücresel solunum mitokondride olur, fotosentez kloroplastta. Solunum oksijen kullanır, fotosentez ışık. Solunum organik maddeyi yani besini yakıp inorganik maddeye çevirir, fotosentez ise tam tersini yapar. İnorganik maddeden organik besin üretir. Dolayısıyla solunum yapan bir hücrenin kuru ağırlığı azalırken fotosentez yapan bir hücrenin kuru ağırlığı artar. Biri yıkar, diğeri yapar. Biri tüketir, diğeri üretir. İşte gezegenimizdeki yaşamın devamını sağlayan o muhteşem denge bu iki olay sayesinde kuruluyor.
Evet, fabrika turumuzun son ve en önemli durağına geldik. Yönetim ofisi, yani çekirdek. Burayı da gezdikten sonra bakalım turdan aklımızda neler kalmış, küçük bir bilgi testiyle kendimizi deneyeceğiz. Çekirdek hücrenin beynidir. Bütün faaliyetleri o yönetir. Nasıl mı? İçinde hücrenin bütün genetik bilgisini taşıyan D N A'yı barındırarak. Bu D N A'yı korumak için de çift katlı bir zarla çevrilidir. Bu zarın üzerinde porlar, yani delikler vardır. Ama bu delikler hücre zarındakilerden daha büyüktür. Neden? Çünkü protein sentezi için emir taşıyan R N A gibi büyük moleküllerin sitoplazmaya rahatça çıkabilmesi gerekir. Kısacası çekirdek hem genetik materyali korur hem de hücrenin ne zaman bölüneceğini, hangi proteini üreteceğini, yani kısacası her şeyini kontrol eder.
Haydi bakalım, öğrendiklerimizi test etme zamanı. Kolay bir soruyla başlayalım. Şöyle bir ısınma turu olsun. Videoyu durdurup düşünmek için zamanınız var. Evet, cevabı buldunuz mu? Doğru cevap tabii ki B şıkkı, kofuların varlığı. Neden? Çünkü koful tek zarlı bir organeldir ve zarlı organeller sadece ökaryotlarda bulunur. Diğer şıklara bakalım. Hücre duvarı, kamçı ve ribozom prokaryotlarda da olabilir. İkiye bölünme de onların üreme şekli zaten. O yüzden kesin kanıtımız kofulun varlığıdır.
Şimdi zorluk seviyesini biraz artıralım. Orta seviye bir soru. Tipik bir bitki ve hayvan hücresini karşılaştırıyoruz. Hangisi ortak değildir diye soruyor. Düşünelim. Cevap E şıkkı olmalı. Neden? Çünkü atık ürünleri depolayan ve hücreye su alarak desteklik sağlayan o devasa merkezi koful, bitki hücrelerinin tipik bir özelliğidir. Hayvan hücrelerinde kofullar ya yoktur ya da çok küçük ve geçicidir. Diğer şıkların hepsi, yani aktif taşıma, mitokondri, salgılama ve granüllü E R hem bitki hem de hayvan hücrelerinde ortaktır.
Ve geldik son sorumuza. Bu biraz daha dikkat gerektiren zor bir soru. Sorunun kilit noktası ne? Hücrenin enzimleri salgılaması, yani hücre dışına göndermesi. Şimdi mantık yürütelim. Bu enzim bir protein olduğuna göre üretimi için bolca ribozoma yani ikiye ihtiyaç var. Bu proteinin taşınması için endoplazmik retikuluma, paketlenip salgılanması için de Golgi'ye yani üçe ihtiyaç var. E bütün bu işler enerji gerektirir, o zaman bolca mitokondriyeye yani V'ye de ihtiyaç var. Peki ya lizozom? Lizozomun görevi neydi? Hücre içi sindirim. Bu hücre ise dışarıya salgı yapıyor. Dolayısıyla hücre içi sindirimle doğrudan bir işi yok. O halde lizozom sayısının diğerlerine göre fazla olması beklenmez. Doğru cevap lizozom. Umarım bu detaylı inceleme ve soru çözümü hücre konusunu tam olarak kavramanıza yardımcı olmuştur. Başarılar dilerim.